Değerli veliler, sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz turnuvamıza hoş geldiniz diyor. Sayın Ömer Eşki Başkanımız adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Birçok etkinlik yapıyoruz ama turnuvalar bizler için en özellerinden bir tanesi. Nedeni ise şöyle. Çocuklar bugün burada sadece bir turnuvaya katılıp, bir yarışmaya katılıp yenip yenilip ayrılmıyorlar. Burada bir disiplin öğreniyorlar. Burada zaman yönetimi, kriz yönetimi, stres yönetimi birçok şeyi de beraberinde kazanıyorlar. Siz aileler onların en büyük destekçisisiniz. Siz olmasanız onlar burada şu an yoklardı. O yüzden sizlere de kendi adıma teşekkür ediyorum.
Müdürümüzle bir açılış hamlesi yapıp sonra velilerimizi dışarı çıkarttıktan sonra turnuvamızı başlatacağız. Buyurun Sayın Müdürüm.
Senin adın ismin neydi? Rüzgar. Rüzgar. Ben en çok E dört hamlesini seviyorum. Başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Hocam görüşürüz.
Bornova Belediyesi tarafından düzenlenen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Satranç Turnuvası Ödül Töreni hepiniz hoş geldiniz. Onur ve şeref verdiniz.
Ee, geçen sene bu heyecanı başkanımız sizlerle paylaşmıştı ancak bugün e, çok güzel bir parkımızın açılışını e, yaptık. E, onun koşturmacası misafirlerimizle ilgilendiği için gelemedi ancak selamlarını gönderdi ve şunu da eklememi istedi. Çocuklarımızı e, canı gönülden tebrik ederken e, bu zorlu süreçte her kursta, her etkinlikte çocuklarımızı yalnız bırakmayan velilerimize de kocaman bir alkış istedi başkanımız. Ben e, tekrar hem çocuklarımızın hem velilerimizin emeklerine sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
En yüksek katılımın olduğu turnuva sadece Bornova Belediyesi'ne ait olmasından dolayı ben özellikle müdürümüzün nezdinde tüm çalışan arkadaşları kutlamak istiyorum. Satranç adına güzel günler olacağına inanıyorum. Ee, belediyelerin destekleriyle ve özel sponsorların desteğiyle bizim resmi turnuvalar arttıkça İzmir'de de satranç dolu günler daha çok yaşayacağız. Özellikle Bornova'nın bunun merkezi olması sevindirici. Ee, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum tüm sporculara bundan sonraki turnuvalarda.
Kategorisinde üçüncümüz Esra Aydın.
Ömer Akif Çelik.